Merhabalar arkadaşlar.
Bugün birlikte tanıtacağız.
Sizlerle kendimizi, ben Mehmet Ali,
Ben Selim Efe.
tanıştığımıza göre
Oyuna geçelim.
ilk önce Rocket League oynayacağız.
Ondan sonra Fortnite, ondan sonra G T A.
Onlar isterseniz farklı yapacağız.
Evet.
Oyunumuza geçiş yapıyoruz. Biz tek konsolla oynadığımız için ilk ben başlayacağım. Her, go her golde konsol değiştireceğiz. İlk videomuz, çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar beğenip ve abone olursanız çok seviniriz ve farklı farklı çekeceğiz. Bu şu
Part bir, part iki,
part kaça kadar gider kanka?
part ona kadar part gider bayağı.
Bayağı gider arkadaşlar. Ama abone olursanız beş bin abone falan gelirse falan bayağı otomatik, yani her zaman video gelir yani.
Oyun İlk önce serbest oynayacağız, ondan sonra rekabetçiye gireceğiz. üçe üç.
Standart kanka.
Videolar uzun olabilir.
Yani onun için kusura bakmayın.
Geçiş yapıyoruz. Evet, oyuna giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi bu adamın yerine geçeceğiz. Tak.
Arkadaşlar daha yeni girdiğimiz için elimiz alışık olmayabilir.
E, arkadaşlar bu sayılmıyor çünkü ben girdiğim gibi gol yediğim için
Aynen yani adamlar direkt atak yapmıştı.
o yüzden tekrar oynayacağım. Ay, tekrar oynayacağım. Evet. Evet, gol yediğime göre adamlar, karşı takım güzel oynuyor. Ellerine sağlık şimdiden. Bizde küfür olmaz.
Yani asla.
Az bir şey internetimiz çok kötü.
Arkadaşlar benim arkadaşım yani kalede iyi. Oyunda da bazen iyi. O yüzden yani kusurumuza bakmayın.
Al Selim. Arkadaşlar adamlar çok iyi oynuyor. Yapacak bir şey yok. İyi takıma düşmedik. Bizimkiler oynayamıyor. Pingimiz de var. Ama like gelirse seviniriz. Bak gariban dört bir atıyorlar. Selim'im çok üzülüyor. Allah aşkına bir like. Selim'im ağlıyor köşede. Çok fazla. Evet arkadaşlar beş bir oldu. Bu birisinin maçını hatırlatıyor. Bu arada hangi takımlısınız?
Evet arkadaşlar, bu arada hangi takımlısınız? Yorumlara yazın yani. Arkadaşlar şimdi daha yeni oynadığımız için elimiz alışamadı. Daha yeni girdik çünkü. Evet arkadaşlar, bizden bir tane adam oynamıyor da.
Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kimse onu da yazın. Merak ettik. Tabi zorunlu değilsiniz. Ben öylesine dedim. İlk başlangıcımız kötü olabilir. Ama Minecraft falan çekeceğiz. Çok güzel olacak Minecraft. Böyle P V P falan atacağız. Yarışmalar yapacağız kendi aramızda. Parkurlar yapacağız. Minecraft güzel geçeceğiz. Biz ilk önce ro- roketten başladık. Roket. İlk videomuz, heyecanlıyız. Konuşamıyoruz. Part iki yarın gelir.
Arkadaşlar şimdi yani biz iki konsoldan oynadığımız için adamlar hem gol attığında arkadaşıma geçiyor. O yüzden karışık oluyor yani. O yüzden kusura bakmayın. Ve en çok sevdiğiniz YouTuber Rocket League çeken kim? Onu, onu da bir yorumlara yazarsanız seviniriz.
Arkadaşlar çok iyi kurtardım topu. Ama pingim çok. Yazıktır, günahtır. Beğenin de pingim azalsın. Bak beğendiğinizi duydum. Bak pingim düştü. Bak pingim çıktı. Beğenmeyenler çıksın bak. Bak beğenmeyenler çıkınca nasıl da. Bak beğenmeyenler çıkın.
Evet ya.
Heh.
Tamam.
Beğenmeyenler çıktığına göre konuşabiliriz rahatça.
Beğenenler kalsın.
Evet, bir dakika kaldı. yedi bir yendiler. yedi iki mi oluyor? yedi iki oluyor ve yedi iki.
yedi iki oldu. Ve asist yaptık arkadaşlar. Asist nasıl yaptık ama?
Arkadaşlar bir
Arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar, ufak bir tane sorunumuz oldu.
Evet.
Ama
Misafir geldi.
evet. Arkadaşlar sekiz iki yendiler. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar tutamadım orada. Özür, çok özür dilerim. Zıpladım ama yetişemedim. Çok geç zıpladım. Yani
Arkadaşlar bir tane sorum olacak. P U B G mi daha iyi, Roblox mu ya da Brawl Stars mı? Yorumlara bir yazar mısınız? Hangisi daha iyidir? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yenildik.
arkadaşlar her YouTuber'cı böyle yenilebiliyor.
Karşı takımı tebrik ediyorum. Çok güzel oynadılar. Ellerine sağlık. Ana menüye gidiyoruz. Şimdi
Rekabetçi gireceğiz.
rekabetçiden sonra eğlence modlarına falan filan gireceğiz.
Arkadaşlar rekabetçide özel güç olan bir tane mod var. Onu oynuyoruz bize. Ona giriyoruz. Bu arkadaşlar da. Ve bunu biz çok oynadık ve altın bir yaptık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geçiş yapması uzun sürüyor malum.
Aynen. Her YouTuber'cunun böyle oluyor yani.
Arkadaşlar G T A beş videosunda şöyle şeyler çekeceğiz. İşte para çantaları nerede? Ondan sonra silahların yerleri nerede? Ne yaparsak ne alırız? Ne, ne yersek ne içeriz? Ne, ne yaparsak ne ekersek ne ne biçeriz?
Ne biçeriz?
Öyle bir şeyler filan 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 şeyler yapacağız. Öyle. Minecraft'ta da böyle hayatta kalmada falan filan. Öyle. Biz biz Minecraft'ta asla game mode'a girmeyiz. Şu ana kadar hiç game mode'a girmedik. Bizde hile yok. Minecraft'ta kule, e, şehir inşa etmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Sıfırdan başlayacağız. Biz çok fazla dünya oluşturduk. Hepsinde de oyunu bitirdik. Egzozun sesini duyuyorsunuz mu? Evet, maç iptal edildi. İlk defa ben de böyle bir şey yaşıyorum. Neyse bu burada şey yaparken burada. Evet arkadaşlar, bir dakika beklemek zorundayız.
Zorunda değiliz.
Arkadaşlar başlıyor. Arkadaşlar full Pimo geldi. Egzozun sesine gel be. Arkadaşlar ilk ben oynuyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar işte özel güçlerin ne işe yaradıklarını söyleyeceğim. Arkadaşlar karşı takım çok iyi oynuyor. Çok güzel gol attı. Ellerine sağlık o pompanya. Uzun sürebilir. Bölümden sonra videoyu kapatacağız. Hani nasıl olsa boş yere çekiyoruz. Yani kimsenin izlemeyeceğini de düşünüyoruz.
Evet.
Yani öylesine kurduk eğlence amaçlı. Selim çok istedi. Video çekek falan. Belki çok patlar falan dedi. Ama yapacak da bir şey yok. Hayat böyle.
Hayat kısa, değmez kıza. Arkadaşlar bu özellik topa dokunduğunuzda top size kenebiti gibi yapışıyor. Bunun sayesinde de kaleye gidebiliyorsunuz. Çok güzel bir tane özelliktir. Ama şu anda ben oynamıyorum. Selim oynuyor.
Evet arkadaşlar, bu da şey pompa. Arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın pompa diye.
Normal pompa.
Aynen.
<laughs> Topu pompaladım. Topu işte pompayı yapıştırıyoruz bu özellikle. Bu özellikle şey fren yok. Durmadan otomatik gaz yapıyor. Arabanız bozulursa diye. Kaleye gitti. Selim uçacak. Selim neden? Selim. Hayır. Bu da tekme. Çocuğa tekme atabiliyor böyle. Arabası da patlıyor. Bak arabası sonunda patlama. Bak aynı özelliği buna da yaptılar. Fren yok. Ve gol yediler.
Arkadaşlar şimdi arkadaşıma geçeyim de. Arkadaşlar yani karşı full pro geliyor. Yani biz iki kişiyiz. Onlar üç kişi. Yani yapacağımız bir şey yok. üçe üç olsa belki de alırdık. Arkadaşlar bu da yumruk adama. Arkadaşlar yani bire üç atıyoruz. Yani bir like gelir, gelir. Abone de gelir. Yani bizi seviyorsanız atın bu aboneleri. Ne olur.
Arkadaşlar bu şarkı sence hangi şarkı? Tahmin edeni takip edeceğim.
Bu şarkıyı tahmin edene, doğru çıkana abone oluyoruz ve bütün videolarını like'lıyoruz. İsterseniz bir milyon video olsun. Hepsine like atacağız. Ve hepsine yorum yapacağız. Nasıl olsa gerçek. Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl da uçuyorum. Arkadaşlar ee, hayat kısa dedi, dediğim gibi. Hayat kısa. Öyle. Ondan sonra bak taklalar atabiliyorum. Oyun benim işimdir. Her türlü oyunu çok iyi oynuyorum.
Evet.
Oyunu bilmeyenlere de öğretebilirim yani kız varsa eğer. Bu arada şaka yapıyorum. İki dakikamız kaldı. İki dakika sonra beş bir. Neyi hatırlatıyor Selim?
G S Beşiktaş maçı beş sıfır oğlum.
<clears throat> beş bir diyoruz amına.
He, beş bir, beş bir. Şaka yaptım ben orada. Değil mi kanka?
Ben asla takım ayrımı yapmam. Bütün takımları da seviyorum. Hani bende bütün formaları var. Fener'im var. Trabzon'un Trabzon'u daha almadık ama alacağız. Bak bu da topu donduruyor.
Asist yaptım o zaman.
Çok güzel bir tane oyun. Yarın Fortnite atıyoruz. Fortnite'da da görevler nasıl yapılır çekeceğim. Tek mi attım birisine, kim attığımı bilmiyorum.
Arkadaşlar orada ben olmayabilirim. He, yarın belki olabilirim arkadaşlar. Erken kalkarım yani.
Sabahları çekmeyeceğiz ki kanka.
Ha, akşamları mı?
Evet.
Akşamları olmaz be.
Sabah nasıl çekeceğiz? Ben sabah olmayacağım evde, işim var.
He arkadaşlar evet. Yalnız bu arada yarın da Beşiktaş F B maçı var.
Bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bunu kimse yapamaz. Bak kaç takla attığımı tahmin edin, elli. elli like.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabi izlediyseniz o da. İzlemeyenler kesin vardır, videonun ortasında çıkmış kötü espri yaptığım için. Hala menüye gidiyoruz. Hadi kutu varsa sizin ayrınıza kutu da açıyorum. Bakıyoruz kutu var mı? Bu ne?
Bilmiyorum.
Ay kutusu var.
Uy!
Bunu ilk defa görüyoruz. Bak sizin için. Bak hiçbir YouTuber sizin için açmaz bunu. Bak açtık. Bak sizin için. Sizin şansınıza. Siz çok şanslısınız ve sizin şansınızı. Oha!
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 Arkadaşlar bu araba bizde yok. Ve çok yani
Çok çok
nadir yani. Nadir çıkan bir araba.
bunu çıkartan bile olmamıştır şimdiye kadar. Oyunun en iyi arabası.
Arkadaşlar sizin şansınızı öpeyim ben be.
Arkadaşların arkadaşlar sizin şansınız çok iyiymiş.
Aynen.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Aynen. Kim?
Hadi görüşürüz.